Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mine. Bugün sizlere motiflerin en eskisi olan, benim çok sevdiğim Hanım Dilendi Bey Beğendi isminde şöyle güzel bir motif anlatımını yapacağım arkadaşlar. Ben birkaç renk görmeniz için çalıştım. Bunun için evde kalan yünlerinizi değerlendirebilirsiniz ya da e, yapmak istediğiniz modele göre, yani bu motiften çok şeyler yapabilirsiniz. Motifi ortadan başlayıp büyüterek bir kullanımda bulunabilirsiniz. Şal yapabilirsiniz ya da böyle küçük küçük motifleri ekleyerek kırlent yapabilirsiniz. Yatak örtüsü, battaniye, e, bluz. Yani o kadar çok şey olabilir ki, dediğim gibi motiflerin en eskisi, benim çocukluğumdan beri bildiğim bir motif. Bunu size anlatmayı çok uzun zamandır düşünüyordum. Kısmet bugüneymiş arkadaşlar. Hanım dilendi, bey beğendi motifimize başlayacağız. Dediğim gibi ip olarak isterseniz özel olarak bunun için ip alırsınız yapmak istediğiniz modele göre ya da e, evde kalan iplerinizi de değerlendirmenin çok güzel bir yolu. Ben şöyle birkaç renk çalıştım. Arkadaşlar bunun için makas ve tığ gerekiyor. Şöyle iki buçuk milim bir tığım var. Ve öğrenmemiz gereken burada uygulayacağım teknik sihirli halkayla başlayacağım. Trabzan ve zincir. Bunları bilmeniz motif için yeterli. Şimdi başlayalım. Şöyle pembeden başlayayım arkadaşlar. Sihirli halkayı şöyle işaret parmağıyla doladıktan sonra ipimin orta parmağımın ucundan bu şekilde döndürdüm. Tekrar göstereyim. Şöyle ipin ucunu biraz uzun bırakıyoruz. Şu şekilde ipi alıyorum. Böyle bir, iki, üç. üç zincirle başlıyoruz. Tığıma ipimi doluyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle elinizi biraz çıkarıp halkayı küçültebilirsiniz. Baştaki zinciri de ikili trabzan olarak sayıyorum. İpime tekrar tığıma doladım. Şöyle üç tane ikili trabzan yaptım. Buna bir grup diyelim arkadaşlar. Arada bir tane zincirim var. Tekrar tığımı doladım. Yine bir grup ikili trabzan yapacağım. bir, iki ve üç. İkinci grubumu yaptım. Şöyle ipi çekerek halkamızı küçültebiliriz. Ara için bir zincir. Tekrar bir grup yapıyorum. bir, iki, üç. Bir zincir çekiyorum. üç grubum oldu. İlk sıramız dört gruptan oluşuyor. Yani on iki tane trabzan olmuş oluyor. Şimdi dördüncü grubumdayım. Bir zincir çekiyorum. Halkamı sıkarak bu alttaki ipi küçültüyorum ve baştaki üç tane trabzan, şey üç tane zincir çektiğimizin tepesine batıp şöyle kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum ve bir zincir çekiyorum. Daha sonra ipimi kesiyorum. İlk sıramız tamam. Şöyle sıkıştırıyoruz. Alttaki ipi de sıkıyoruz. Bunları daha sonra saklayacağız. Şimdi ikinci sıramıza geçiyoruz. Maviyi kullanalım. Arkadaşlar püf noktalarıyla anlatıyorum size. Şimdi bu e, ipi kestiğim yerden başlamıyorum. Bir önceki aradan başlıyorum. Hep aynı yerden başlarsak orası bozuk olur. Şöyle üç tane trabzan, bir bu tarafta da öyle arasından başlıyorum. Şöyle ipimi arkaya alayım. Her zaman üç tane zincirle başlıyoruz. üç. Şimdi bir grup yapıyorum. Yani iki tane ikili trabzan yapıyorum. Baştaki üç zincirle üç olmuş oluyor bu. Şimdi bu yuvarlağın kareye dönüşebilmesi için köşelere iki grup yapacağım. Bir zincir çektim. Aynı yere bir grup daha yapıyorum. Yani üç tane daha trabzan. bir, iki ve üç. Şöyle bir grup, şey iki grubum oldu bir köşede. Bir zincir çekiyorum. Alttaki ipi de böyle altından yürütüyorum. Hem saklamış oluyoruz. Daha sonra fazlalığı kesebiliriz. Şimdi ikinci trabzanım ve üçüncü trabzanım. Bir zincir çekiyorum. Yine aynı grubu, aynı noktaya bir grup daha yapacağım. Dediğim gibi bunlar köşe olacak motifimizin kare olması için. Ve köşelere her zaman iki grup çalışıyoruz. Şimdi bir zincir daha çekiyorum. Bu sefer o mavi ipim bitti. Pembeyi alttan götürüyorum. Diğer araya, hep aralara batıyoruz arkadaşlar. Diğer bir köşemi oluşturacağım şimdi. Bir grup yaptım. Bir zincir çektim. Yine aynı noktaya bir grup daha.
Bir zincir çektim. Gördüğünüz gibi köşeler oluşmaya başladı. Şimdi son aradayım. iki, üç. Bir zincir çektim. Tekrar bir grup. İki grubumu tamamladım. Bir zincir çektim. Yine baştaki üç zincirin tepesine kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Bu şekilde ikinci sıramı, köşelerimi tamamlamış oldum. Şimdi üçüncü sıradayım. Bunun için beyaz ip kullanacağım. Motifimiz büyüyor. Yine ipten önceki köşeden ipimi takıyorum. bir, iki, üç zincir. Ve hemen ilk grubumu oluşturuyorum. üç. Bir zincir çekiyorum. Köşedeyim bakın. O yüzden aynı yere bir grup daha çalışıyorum. Köşelerimiz her zaman iki grup. Evet. Bir zincir çekiyorum. Şimdi şurası köşe, burası ara. Araya bir grup çalışacağım. Büyüdükçe motifimiz, aralarımız daha da çoğalacak. Yani bu sırada bir ara var. Bir üst sırada iki ara, üç ara diye motifimiz büyüyor. İstediğiniz kadar sıra yapıp motifinizi büyütebilirsiniz. Şimdi burası ara olduğu için bir tane grup yaptım. Geçiyorum diğer tarafa. Burası köşe. Buraya iki grup çalışıyorum. üç. Bir grubumu yaptım. Şimdi ikinci grubumdayım. Arkadan da ipleri böyle saklayarak, yürüterek giderseniz sonunda da fazlalıkları kesip bitirebilirsiniz motifi ve arkası da temiz olur. Şimdi bir zincir çektim ve aradayım. Araya bir grup yapıyorum.
Evet, üç oldu. Bir zincir çektim ve yine köşedeyim. Şimdi bunu size her sırada renk değiştirerek yapmasını gösterdim. Bu sıradan sonra aynı renk devam etmeyi göstereceğim. İsterseniz yani bu motifi tek renkte çalışabilirsiniz ya da aynı renkle iki sıra örmek istiyorsunuz üst üste. O şekilde de yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi aradayım. Bir grup yaptım. Bir tane zincirimi çektim. Köşeye geldim. Şimdi sonuna geldim beyaz sıramın. Baştaki üç tane zincirin tepesine batıyorum. Kaydırmayla birleştiriyorum. Şimdi diyelim ki beyaz ipimi koparmak istemiyorum. Bir üst sıraya geçeceğim. Ne yapacağım? Normalde şu köşeye ip bağlayıp devam ediyorduk. Burada şu ipimi biraz uzatıyorum. Köşeye batıyorum. Şöyle kaydırma yöntemiyle köşeye geldim gördüğünüz gibi. Buradan üç tane zincir çekiyorum. Bir üst sıra olarak devam ediyorum. Şimdi iki tane ikili trabzanım oldu. Şimdi üç. Birinci grubumu yaptım. Yani sıranın sonunda kaydırmayla birleştirdikten sonra ipimi biraz uzatıp köşeye geldim. Bakın, ikinci beyazla devam ediyorum. Şimdi iki tane aram var. Aradayım, bir grup çalışacağım. üç, bir zincir, diğer aradayım. Yine bir grup çalışıyorum. Bir zincir, köşeye geldim. İlk grubumu bitirdim. Bir zincir, aynı noktaya ikinci grubum. Aynı renkle çalışmak isterseniz motifimizi bu şekilde üst sıraya geçmeyi de göstermiş oldum. Yani aynı renkten iki sıra, üç sıra ya da tamamını motifini yapabilirsiniz ya da böyle her sırada da renk değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde motifimizin yapımını anlattım. Yorumlarda anlamadığınız bir yer olursa bana yazabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz olursanız mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Örmek isteyenlere kolay gelsin.